Gelişim dönemlerine göre çocukların dijital nesneyi kullanım şekilleri. Çocukların dijital nesne kullanımı ve şekli çok çok önemli. Çocukların dijital nesne eşliğinde büyümesi için dikkat etmemiz gereken önemli adımlar var. Bunun için ilk 3 yaş çok önemli. Bu dönemde çocuğun dijital teknolojiye erişimi ve kullanımı sınırlı olmalıdır. Çocukların bu dönemde sosyal etkileşimlere, hareket etmeye ve duygusal bağlantılara odaklanması gerekebilir. Özellikle anne ve babalar dijital oyun ve medya sorunlarından uzak durmalı ve çocuklarına aktif oyun, sanat etkinlikleri, doğa yürüyüşleri gibi aktiviteleri onlarla birlikte, hatta onları teşvik edecek şekilde sunmalıdırlar. Yine ikinci adım 3-6 yaş arası. Bu dönemde çocuklar daha fazla dijital içerikle etkileşime geçebilir. Ancak yine de sınırlı olmalıdır. Çocukların izleyeceği televizyon programları ve oynayacağı oyunlar seçici bir şekilde belirlenmeli, içeriklerin eğitici ve yaşa uygun olmasına dikkat edilmelidir. Anne ve babalar çocuklarına dijital cihazları nasıl kullanacaklarını öğretmeli ve onları bu konuda yönlendirirken doğru rol model olmalıdırlar. Geçiyoruz ilkokul çağı, yani 6-12 yaş. Bu dönemde çocuklar daha bağımsız olmaya başlar ve dijital teknolojiyi daha fazla kullanabilir. Anne ve babalar çocuklarının internet kullanımını denetlemeli. Güvenli bir çevre sağlamalı ve çocuklarına internet güvenliği konusunda da eğitim vermelidir. İnternet üzerindeki içeriklere, oyunlara ve sosyal medyaya erişim sürekli olarak gözetilmeli ve çocukların dijital cihaz kullanımı için belirli kurallar belirlenmelidir. Ve ergenlik dönemi ve yukarısı 12-18 yaş. İlk gençlik de diyeceğimiz bu dönemde çocuklar dijital teknolojiyi daha yaygın olarak kullanır ve internet üzerinde daha fazla zaman harcarlar. Aileler çocuklarının dijital yaşamını anlamalı, onlarla açık bir iletişim kurmalı ve güvenli bir çevre sağlamalıdır. Ergenlere dönük dijital teknolojinin olumlu ve olumsuz yönlerini anlatmalı, sosyal medya kullanımının etkileri hakkında bilgilendirmelidir. Anne ve babalar ergenlerini günlük ekran sürelerini takip ederek uyku düzenine ve akademik performansa önem verme durumunu da göz önünde bulundurarak aşırı internet kullanımı konusunda uyarılarda bulunmalıdır. Sonuç olarak çocukların dijital nesne eşliğinde büyümeleri için anne ve babaların yönlendirici, destekleyici ve denetleyici bir rol üstlenmeleri gerekmektedir.